Her şeyi çift yarattık. Kur'an'da kozmik zıtlık ilkesi ve bilimsel yansımaları. Kur'an yalnızca ahlaki ilkeler sunan bir kitap değil, aynı zamanda evrenin düzenine dair düşünsel kapılar aralayan bir hitaptır. O evrensel ilkelerden biri de her şeyi çift yaratma ilkesidir. Bu ilke yalnızca biyolojik erkek-kadın ayrımını değil, tüm varlık düzeylerinde karşıtlıklar üzerinden işleyen bir denge sistemini ifade eder. Kur'an'da çiftlik ilkesine dair ayetler. Zâriyât kırk dokuz. Her şeyden iki çift yarattık. Belki düşünürsünüz. Çiftlik tüm varlıkları kapsar. Düşünmeye çağırır. Lokman on. Yeryüzünde her değerli çiftten bitkiler bitirdik. Canlılık ve üretim, zıtların birliğiyle mümkündür. Yasin otuz altı. Toprağın bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve bilmedikleri nice şeylerden çiftler yarattı. Bu ayet, bilinmeyen evrensel sırlarında çiftlik ilkesine tabi olduğunu bildirir. Çiftlik ilkesinin evrendeki yansımaları. Birinci biyolojik zıtlıklar. İnsan, hayvan, bitki fark etmeksizin yaşamın temeli çiftliktir. Dişi erkek, yumurta sperm. İkinci fiziksel kozmik dengeler. Gece gündüz, sıcak soğuk, pozitif negatif yük. Hepsi çiftler halinde bir düzen kurar. Zıtlık olmadan denge yoktur. Üçüncü atom altı düzeyde çiftlik. Modern fizik, Kur'an'daki bu ilkeyi doğrulamaktadır. Elektron, pozitron, proton, antiproton, kuark, kuark. Evrenin varlığı bile zıtların birlikte var olmasına bağlıdır. Dördüncü zihinsel ve ahlaki zıtlıklar. İman, küfür, adalet, zulüm, umut, korku. İnsan iç dünyasında da çiftler arasında seçim yaparak bilinçlenir. Çiftlik varlığın, tefrid yaratıcının özelliğidir. Kur'an hem her şeyi çift yarattık der, hem de de ki, o Allah birdir. İhlas bir. Onun dengi yoktur. Şura on bir. Zıtlar ve çiftlik yaratılmışlığın işaretidir. Teklik ise sadece Allah'a mahsustur. Her karşıtlığa ihtiyaç duyan varlıklar mutlak teye, yani yaratıcıya bağımlıdır. Sonuç, çiftlik yasası, düşünenler için bir ayettir. Kur'an, çift yaratılışı sadece bilgi olarak değil, bilinçli farkındalık için sunar. Fizik, biyoloji, kozmoloji ve ahlak düzeyinde işleyen bu yasa, evrendeki düzenin değil, aynı zamanda imanın da derin bir işaretidir. Bu nedenle çiftlik ilkesi bir biyoloji gerçeği değil, aynı zamanda felsefi bir uyanış, bilimsel bir ufuk, imani bir derinliktir.